JrKripto YouTube kanalının iki yüzüncü videosundan herkese merhabalar. Uzun bir yolculuğun ardından artık YouTube kanalımıza iki yüzüncü videomuzu eklemenin gururunu yaşıyoruz. Bu gururla birlikte ise yeni bir seriye başlama kararı aldık. Bu seri Türkiye çapında bir ilki temsil edecek. Seri içerisinde aklınıza gelebilecek bütün kripto paraların teker teker temel analizlerini yapıyor olacağız. Bugüne kadar size öğretilen bütün kuralların dışına çıkmış olacağız. Özellikle bu işin sadece teknikle değil, temel analizinde ne kadar önemli olduğunu ve kazançların olmazsa olmaz bir parçası olduğunu gösteriyor olacağız. Unutmayın, temel analiz bu işin temelidir. Örneğin siz araba alırken, hatta pazardan bir şey alırken bile ince eleyip sık dokuyorsunuz. Ancak kriptoya geldiğimizde bu durum sizler için farklılık gösterebiliyor. Bir coin'in logosunu beğendiğinizde, bir coin'in ismini beğendiğinizde yatırım yapabiliyorsunuz. Ancak bu oldukça hatalı bir durum. Bu seri sayesinde bu hatalı durumlardan uzaklaşıp artık kendi kararlarınızı en doğru şekilde verebiliyor olacaksınız. Unutmayın, kripto sektörü kurtlar sofrası. Bu kurtlar sofrasında başarılı olmanınsa en büyük kaynağı coinler üzerindeki temel analiz bilgisi ve bunların doğru analizinden geçer. Peki şimdi bu seride neler olacak? Bunlardan bahsedelim. Bu seri içerisinde coinlerin hangi sektörlerde hangi amaçlara hizmet ettiğini aktaracağız. Bununla birlikte rekabet analizleri, ekibin analizi ve başarı potansiyelleri, tokenların kilit açılışları ve aynı zamanda coinlerin büyüme potansiyellerini değerlendiriyor olacağız. Tüm bunları ise bu seri içerisinde arka arkaya gelecek videolarla değerlendiriyor olacağız. Yani demem o ki artık bu seri sayesinde kazanç ve başarı oranınız artarken doğru karar verme yolundaki zorluklarsa ortadan kalkmış olacak. Tüm bunları size aktarırkense birçok web siteden faydalanacağız. Bu web siteler sayesinde ise temel analiz konusundaki en önemli ayrıntıları öğreniyor olacaksınız. Yani anlayacağınız gibi Burada temel analizle birlikte büyük bir eğitim konsepti de ortaya çıkmış olacak. Bu seride öğrendiklerinizle birlikte siz de kendi temel analizlerinizi yapmaya başlayacaksınız diyebilirim. Özellikle bu noktadan j r kripto nokta com web sitesine değinmek istiyorum. Bu seri içerisinde anlatacağımız tüm ayrıntıların j r kripto nokta com web sitesinde de olduğunu ve bu alanda anlatılacak tüm bilgilerin tek bir ekran üzerinden erişilebilir hale getirildiğini de aktarmak isterim. Siz de hızlıca bu videodan sonra j r kripto nokta com web sitesine gidip incelemeye başlayabilirsiniz. Özellikle en önemli konuysa bu videonun altına gelecekte incelenmesini ve temel analizinin ayrıntılı şekilde yapılmasını istediğiniz coinlerin isimlerini yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Yorumlarda belirttiğiniz coinleri gelecekteki temel analiz serisinde incelemeye devam edeceğiz. Gelecek olan seriyi kaçırmamak ve erkenden izleyebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bunları da aktardığımıza göre artık seriye başlayabiliriz.